Bak Fulya katil olsa hayatta buraya bilinçli bir şekilde gelmez, tamam mı? Fulya ile Lazanya'ya çok güveniyorum. Fulya görevine devam ediyor. Kordi de Kordi kesin katil ya. Ceset arayayım ben şuralarda, birine takmış olabilirler. Abi Rane büyük katil bak. Mümkün olduğu kadar. Dur bakayım.
Aa.
Sesler kapansın. Evet arkadaşlar. E, Mert bence katil değil. Abi Rane büyük katil bak. Mümkün olduğu kadar. Fulya katil değil. Az çok tanıyorsam değildir. Ama kilin az çıkmasından dolayı Fulya da bir şeyleri beceremiyor olabilir. Beni takip eden biri var. Hmm. Bu kadar ya.
Bu kadar.
Bu kadar ya. Easy, easy win.
Kimdi? Fulya ablaydı değil mi?
Ya Sait neden öldürmüyorsun
Kesin Fulya abladır oğlum.
Ben abla nasıl öldüreyim?
kimseyi?
Herkes üç, üç kişi dolaşıyor.
Ay yine
Evet
Nasıl
Fulya'ymış.
ya.
öldürebilirim?
Oğlum ben bayağı Fulya masum. Fulya sen harbiden katil oynayamıyorsun
Ya ben
Fulya abla bir şey diyeceğim.
ya.
Fulya abla direkt yakalandı bana.
seni öldürmek istemedim. Seni çok fazla öldürebilirdim, öldürmedim.
Abi çok belliydi bu arada ya. Bence çok belliydi ya.
Fulya abla direkt medde direkt yakaladım. Çünkü oraya girip taratamaz ben taratırken.
Ya ilk on hiç çıkmadı yani.
Oğlum hatırlamıyorum ki oyunu.
Ya ayık ol koçum.
Bir Sayra'yı Sayra'yı
Abla Q'ya basacaksın, neyi hatırlamıyorsun?
Ya haklı oğlum Fulya.
bulabildim. Sayra'yı öldürdüm geçtim.
Katilken hatırlamıyor musunuz? Deşiyordu herkesi ya.
<laughs>
Ya sen benimle niye dalga geçtin ki şimdi?
Oğlum savundum seni, ne dalga geçmesi işte. Deşmiyor muydun? Deşmiyordum. De, ya, deşmiyordum de ya.
Sana kıyamadık da öldürmedik.
Allah razı olsun.
Katil Ryan'ı Tukan abi sen misin?
He?
<laughs> Allah Allah.
Katil Ryan'ı bizden mi banlıyorum?
Değil değil. Değil galiba.
Ben
Yok.
Banla banla ya.
gel.